Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi tarih kokan bir yolculuğa çıkaracağız. Ege'nin mavi sularına nazır, antik zamanların büyülü atmosferine daldığımız bu videoda Miletos Antik Kenti'nin derinliklerine ineceğiz. Miletos, antik Yunan dünyasının parlak yıldızlarından biriydi. Felsefe, bilim ve sanatın zirvesinde yer alan bu şehir, Thales, Anaximandres ve Anaximenes gibi büyük filozofları ağırlamıştı. Bu videoda Miletos'un taşlar arasındaki gizemli hikayelerini keşfedeceğiz. Meşhur tiyatrosunda seyircilerin tezahüratları hala yankılanırken Agora'da antik tüccarların sesleri hala duyuluyormuş gibi hissedeceksiniz. O zaman Miletos Antik Kenti'nin mistik atmosferine dalış yapmak için bize katılın. Şimdi tarih yolculuğumuza başlamadan önce lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Miletos, Antik Yunan döneminde önemli bir şehir olarak bilinirdi. Milattan önce 7. yüzyılda Antik İyonya bölgesinde bugünkü Türkiye'nin batı kıyısında Aydın iline bağlı Didim ilçesinin sınırları içinde bulunur. Miletos, İyonya'nın 12 şehrinden biri olarak kabul edilir. Bu dönemde denizcilik ve ticarette büyük bir öneme sahiplerdi. Miletos, tarihte antik Yunan düşüncesi, bilim ve sanatın geliştiği bir merkez olarak öne çıkıyordu. Şehir, Thales, Anaximandres ve Anaximenes gibi ünlü filozofları ve bilim insanlarını yetiştirmişti. Aynı zamanda Miletos, felsefe okulu olarak bilinen bir okulun da merkeziydi. Bu okul, bilimsel düşünceye ve rasyonel bakış açısına büyük bir katkıda bulunmuştu. Miletos aynı zamanda büyük yapılarla süslenmişti. Şehirdeki tiyatro, meclis binası ve agora gibi önemli yapılar antik dönemin sosyal, kültürel ve politik yaşamının merkezlerinden biriydi.
Miletos'un tarihi Makedonya ve Roma egemenliklerinin ardından zamanla gerilemiştir. Ancak bu antik kent arkeologlar ve tarihçiler için önemli bir araştırma konusu olmuş ve birçok gizemli arkeolojik buluntuya anılmıştır. Miletos'un kalıntıları hala ziyaret edilebilecek durumdadır ve bu antik kent tarih ve kültür meraklıları için büyüleyici bir mekan olarak varlığını sürdürmektedir. Miletos antik kenti denizcilik açısından büyük bir öneme sahipti. Şehir antik dönemin önemli bir ticaret ve denizcilik merkezi olarak kabul edilirdi. Ege Denizi'nin doğu kıyısında ve Büyük Menderes Nehri'nin denize döküldüğü bir noktada bulunması deniz yoluyla diğer Yunan şehirleriyle kolayca bağlantı kurabilmesine olanak sağlamıştı. Şehir güçlü donanması ve denizcilik bilgisi sayesinde geniş bir deniz ticaret ağı kurmuştu. Özellikle Mısır, İtalya ve Karadeniz kıyılarına koloniler kurarak deniz ticaretini geliştirmişti. Bu koloniler Miletos'un zenginliğine ve denizcilik gücüne katkıda bulunmuştu. Miletoslu denizciler gelişmiş gemi inşa tekniklerine sahipti. Dayanıklı ve hızlı gemiler yaparak ticaret ve koloni faaliyetlerini daha etkili hale getirdiler. Denizcilik teknolojilerindeki bu ustalık Miletos'un denizcilik açısından üstün bir konumda olmasını sağladı. Denizcilik, Miletos'un kültürel ve entelektüel gelişimine de katkı sağladı. Şehir, deniz yoluyla dolaşan tüccarlar, filozoflar ve sanatçılar için bir buluşma noktası haline geldi. Bu kültürel alışveriş, şehrin sanat, mimari ve düşünce alanlarında da zenginliğe yol açtı. Sonuç olarak Miletos antik kenti denizcilik sayesinde zenginleşmiş, kültürel alanda etkileşimde bulunmuş ve antik dünyada önemli bir ticaret ve kültür merkezi haline gelmişti. Denizcilik, şehrin ekonomik ve kültürel hayatında önemli bir rol oynamış ve Miletos'u antik dünyanın parlayan yıldızlarından biri yapmıştı. Miletos Antik Kenti, tarihin derinliklerine yolculuk yapabileceğiniz ve antik Yunan medeniyetinin izlerini sürebileceğiniz özel bir yerdir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Böylece daha fazla tarihi ve kültürel içerikten haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.